Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte imo silinen mesajları geri getirme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte video içeriğimize de başlayalım. Silinen imo sohbet geçmişini kurtarmak için hiçbir seçenek yok. Eğer bir yedekleme almadıysanız herhangi bir işte Google Drive vesaire gibi uygulama ile bunu geri getirmenin mümkünatı yok ve birçok kurtarma uygulaması olmasına rağmen bunu geri getirmek ne yazık ki mümkün değil. Yani silinen mesajlar İMO'da tamamıyla e, ne diyelim e, ekrandan gitmektedir ve bunları ne yazık ki geri getirmek mümkün değildir. Ama yedeklediğimizseniz e, işte mesela örnek veriyorum, e, bir tane uygulamaya yedek aldınız. Oradan silinen mesajlar olsa bile bunların yedeği alındığı için geri getirebilirsiniz. Ya da telefonunuzu genel manada yedeklemeye açmışsanız bunu da bilgisini paylaşalım sizlerle. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.